Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Leon'un yüzünü göstereceğim. Bakalım neymiş. Kısa olacak. Ama en azından göstereceğim. Bu videoya 25.000 like gelirse El Primo'nun yüzünü de göstereceğim. Neyse, çoğaltmayacağım. 15 like geldi. 15 like gelirse El Primo'nun yüzünü de göstereceğim. Söz veriyorum. Şimdi Leon'un yüzünü göstereceğim. Ama söz verin 15 like gel. Bak ben söz verdim, 15 like gelirse göstereceğim. Siz de söz verin. Like'ınızı atın. Şimdi gösteriyorum. Leon'un yüzü. Çok tatlıymış yani. Zaten böyle karizmatik. Böyle de karizmatik olmuş. Şimdi biraz da boyu uzun gibi. Evet bak. Böyle. Böyle bir çocuk işte. Ya saçını. Ben saçını çok beğendim. Saç. Zaten karizmatikmiş yüzünden. Belli oluyor. Buymuş. Hiç de çok farklılık yok. Sadece şapkasını çıkarınca böyle bir çocuk ortaya çıktı. Bayağı büyük büyük. Yani büyük. Olgun bir çocukmuş. Yani bayağı bunu büyütmüşler. Biraz küçültebilirdiler. Çünkü yani böyle, evet bakın böyle bakarsak anlaşılıyor zaten. Biraz daha büyükmüş ya ama saçından dolayıymış, şimdi fark ettim. Neyse. Bay bay.